Bu fırında ilk önce bu düğmeyi ayarlıyorsun, programını. Bu turbolu kısım fırında yemek yaparken teyze e, turbolu kısımda yapıyorsun. Hamur işi yaparken alt üst programda yapıyorsun. Bu da sadece alt, bu da sadece üst.
Evet.
İlk önce bunu ayarlıyorsun. Sonra gelip dereceyi ayarlıyorsun. Bu şekil kullanımı manuel oluyor. Bir de bunun otomatik kısmı var. Şurada göstergesi var. Bu düğmeyi hiç bastırmıyorsun. Bastırmadan çeviriyorsun sola doğru. Direkt yüz seksen dakikadan başlıyor. Geri, geriye doğru gider. Kaç dakikaya ayarlamak istiyorsan mesela yetmiş beş dakika, kırk dakika, otuz dakika göstergesi var.
Hı. Ha, orada şey var. Var. Çok gözüm görüyor da.
Bu göstergeye göre ay- ayarladığında bu kendisi otomatik kapanır.
E, e, neyse kızlar ayarlar.
Böyle gelir.
Anladım.
Böyle zil sesi verir sana.
Anladım.
Sesi kapatmak için de bir kere böyle şey yapıyorsun. Zil kapalı göstergesi var. Ondan sonra bir daha çevirirsen bu da man- manuel kısmı oluyor. Sadece düğmelerden aç kapa yapıyorsun. Bunda da kullanırken dediğim gibi ilk önce bunu açıyorsun. Sonra bunu açıyorsun. Kul- kapatırken de ilk önce bunu kapatıyorsun. Sonra programını kapatıyorsun.
Tamam.